Alara Bodrum'da.
Ne?
Londra'ya falan gitmemiş. Hepimizi kandırmış.
Ah Cahit ah! Ben sana dedim. Bak yakacak kızım o ateş.
Nerede peki şimdi?
O ateş zibidisi saklıyor.
Yardımına ihtiyacım var. Alara'yı saklaman gerek.
Bak bir yola girmişim. Basıp gideceğim buralardan. Benim başım belaya sokma.
Bak lütfen sen saklarsan kimse bulamaz onu.
Başkasına git. Mesela Cenk'e.
Bu mu ya? Peki. Öyle olsun. Ben bakarım başımın çaresine.
Su!
Sefere.
Hayrola Cahit, ne oldu? Eşkıyalan mı başladın?
Bana bak. Başına bela alma. Kızım nerede onu söyle bana.
Gir al.
Nereye giriyor hey? Burası bizim de otelimiz, giremezsin. Abi.
Oğlum karışma sen Ateş.
Abi nasıl karışma? Sen karışmasın. Yapma, alamazsın.
Ya şimdi efendi efendi girerim Ya da daha sonra polise girerim.
Ne polisi ya? Kız reşit on dokuz yaşında. İstediği her yere gider. Alamazsın.
Ateş tamam. Ben ne diyorsam o. Yeter.
Abi.
Gir hadi. Ya hadi gir al kızını hadi bakalım. Geç. Şş, tamam oğlum ya tamam.
Şş, çok film izliyorsun sen.
Çek lan. Yürü. Abi. Bak eğer Alara'yı alırlarsa var ya, bundan sonra benden çekeceğin var söylüyorum sana.
Tamam şş, sakin ol bir bakayım hadi. Gıdı gıdı yapma yürü.
Bana kızımı bulacaksın Faryalı. Yoksa...
Ne? Yoksa ne?
Bizi ayıramayacaksın biliyorsun değil mi?
Konuşma lan.
Tamam tamam hadi. Efendi gibi git buradan yürü. Kızın döndüğünde babasını tek parça bulsun. Hadi bakayım. Hadi.
Bu iş burada bitmeyecek Faryalı. Yalvaracaksın bana.
<laughs> Kime yalvarmışım lan bugüne kadar ben? Hadi. Hadi al amcanı.
Ya sen.
Almış oğlumu kız kaçırıyor.
Oğlunu sağ salim getirdim Yıldız.
Ben ne konuşuyorsun lan?
Sağ ol Faryalı. Geç oldu.
Bak. Ben senin ne işler karıştırdığını bilmiyor muyum? Durumdan vazife çıkarma. Ailemin işlerine karışmayacaksın. Al işte teşekkür ettiğin herif.
Oğlunu kurtarmış. Ayıptır.
Ha kurtarmış. Hadi gir içeri. Hadi. Hadi kızım. Yıldız. Hadi.
Eyvallah reis, sana da zahmet verdik.
Ulan ilk defa mı adam saklıyoruz? Ne olacak? Dursun işte. Hadi.
Buyurun yardım ve yataklık servisi.
Alara nasıl? Telefonu kapalı.
İyi iyi merak etme. Korktu kapadı kızcağız.
Kelebek sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.